Şu anda öğrenci arkadaşların evindeyiz. Malum sınav haftası.
Yani çalıştım, ettim.
Gördüğümüz kadarıyla moraller bozuk, suratlar asık. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Kopya söylentileri var. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kopya. Kopya mı? Kopya.
Kopya? Kopya?
Kopya. Söyleriz tabii. Kim söylemiş beni sınava çalışmazmışım diye? Kim görmüş ama kim gece gündüz yaptığımı? Kafe barda güpe gündüz, karı kızla takılıp da sonra sınavlara girmişim öyle mi? Onu da sonra anlatırım.
Kimin kağıdına bakmışım sınavda? Hı?
Göğe kopya çekermişim, kağıtlara bakıp bakıp sınıfı geçermişim öyle mi? Onu da sonra anlatırım. Geç bunları, anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı, geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı.
Lan sessiz olun, sessiz olun. Annen uyanacak.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evde mi?
Annen evdeyse.
Bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.